Arkadaşlar merhaba. Bu videomda sizlerle imkansız gibi görünen dileğimizi zihnimiz tarafından nasıl kabul edilebilir ve onun gerçekleşmesi için gereken süreci nasıl hızlandırabiliriz? Bununla ilgili bir bilgi ve çalışma paylaşacağım. Genelde dileklerimiz bizim içinde bulunduğumuz koşullara bağlı oluşur. Yani içinde bulunduğumuz koşulların veya yaşamış olduğumuz bir takım deneyimlerin, tecrübelerin çok da fazla sınırlarını aşamayız. Çünkü o bize imkansız gözükür. Ancak bu vereceğim çalışmada o sınırları aşmanızı istiyorum. Çünkü biz o sınırları aşmadığımız sürece sürekli şimdiki ve geçmiş yaşadığımız koşullara bağlı hayatımızı e, değiştirebiliriz. Belli bir çerçeve içinde bunu yapabiliriz ancak. Bu da çok büyük adımlar olmayacaktır. Dileklerimiz aslında bizim kurduğumuz o hayallerin sınırı yok. O sınırları zihnimiz belirliyor. Biraz önce de ifade ettim. İçinde bulunduğunuz şartlar, mesela örnek verelim. Geliriniz belli bir maaşa, yani belli bir maaş, belli bir maaş alıyorsanız o maaşın on katı bir e, gelirinizin artması üzerine dilek kurmazsınız. Çünkü o size imkansız gözükür. Veya bir ilişki, e, her şeyle daha önce yaşamış olduğunuz ilişkilerin bir devamı, bir kısır döngüsü ise onun dışına fazla çıkamazsınız. Artık hayalleriniz en azından o ilişkinin biraz olsun dengede olması için e, sınırları içinde kalır. Bu hayatımızın her alanı için böyle geçerli. Yani biz içinde bulunduğumuz şartlar ve geçmiş yaşadığımız tecrübelere göre hayatımızı e, o sınırlar içinde değiştirebiliriz. Şimdi yapacağımız çalışmada bu sınırları aşmak, bu hayalimizin aslında e, biraz önce ifade ettiğim gibi on misli gelir değil ama sizi mutlu edecek, sizi e, özgür kılacak, istediğiniz, her istediğinizi yapabilecek şartlara çekebilecek bir gelir ortamı oluşturabilirsiniz. E, İlla ki belli bir e, rakamsal gelir düzeyine geçmeniz gerekmiyor. Burada anlatmak istediğim aslında bizim o hani huzur, o mutluluğu hissedin dediğim enerji, hissedin dediğim elektromanyetik alandan bahsediyorum. Onun hiçbir sınırı yok. İşte bu sınırı Belli bir derece içinde ne kadar yükseltebilirseniz, yani o huzur ve mutluluk duygunuzu ne kadar yükseltebilirseniz, ne kadar hissedebilirseniz, gelir düzeyiniz, ilişkiniz, fiziksel e, rahatsızlıklarınız o derece şifa bulur. O zaman size e, uygulamalı, bu anlattıklarımın bir uygulamalı çalışmasını yaptıracağım. Öncelikle her zaman olduğu gibi kendimize rahat, rahatsız edilmeyeceğimiz bir yer seçelim. Çünkü odaklanmak çok önemli arkadaşlar. Yani eğer kendinizi rahat hissetmiyorsanız, kaslarınız kasılmış vaziyette, üzüntülü bir vaziyette, bunu sürekli de size anlatıyorum. Bir çalışma yapıyorsanız, yapacağınız çalışmanın etkisi çok daha az olur. Çünkü belli bir süreci aşmanız gerekecektir. Kendinizi rahatlatmak için bir takım e, çalışmalar yapmanız gerekecektir. E, bu da sizin zihninizin araya girmesini e, oluşturacaktır. Bu durumda da çalışmayı çok fazla yapmak istemeyeceksinizdir. Bu insan insanın doğasında var. Dolayısıyla e, lütfen rahat ve enerjinizi biraz olsun ama biraz olsun serbest bırakın ki bedeninizde o dileğinizi oluşturacak enerjiyi sağlayalım. Gözlerimizi kapatıyoruz. Önce sağ gözünüzde beyaz bir ışık hayal etmenizi istiyorum. Pür dikkat sağ göz kapağınıza dikkatinizi verin. Sağ göz kapağınızda bembeyaz, sanki sağ göz kapağınızı mühürlercesine bembeyaz bir ışık hayal edin. Bu ışık oradan gözlerinizin içine doğru, beyninizin ortasına doğru süzülüyor ve oradan beyninizin sol iç kısmını aydınlatıyor. Sanki güneş ışığının pencereden girip bir duvarı aydınlatması gibi. Beyninizin sol iç kısmını aydınlatıyor. Yavaş yavaş dikkatinizi sol göz kapağınıza verin. Bu kez orada aynı şekilde parlak beyaz bir ışık hayal edin.
Ve sol göz kapağınızdan içeriye süzülen bu ışık bu kez beyninizin sağ iç kısmını aydınlatıyor. Oraya tatlı bir ışık huzmesi. İyice hissedin onu. Şimdi sağ kulağınızı tamamen beyaz bir ışıkla kapandığını hayal edin. Adeta bilincimizin aktığı o duyu organlarımızı mühürlüyoruz. Ardından sol kulağınızı, bu kez koku duyu organımız olan burnumuzu mühürlüyoruz beyaz bir ışıkla. Ardından tat alma duygumuz olan ağzımızı beyaz bir ışıkla mühürlüyoruz. Dışa akan bilincimizi kapattık. İçimize doğru yöneliyoruz. Göz kapaklarınızın arkasına doğru bakıyorsunuz. Nerede, kim olduğunuzu çok iyi biliyorsunuz, farkındasınız ama hiçbir fiziksel obje algılamıyorsunuz şu anda. Öncelikle gözleriniz kapalıyken hiçbir şekilde açmıyorsunuz. Sağa yukarı çeviriyorsunuz. Ve dileğiniz her neyse hiçbir sınır koymadan, şimdiki veya geçmiş yaşadığınız deneyimlerin koşulları altında olmadan, tamamen sınırsız, hayatınızın nasıl olmasını istiyorsanız onu yavaş yavaş gözlerinizin önüne getirin. Nedir? Hayatınızın hangi alanında nasıl bir dilekte bulunduysanız onu gözlerinizin önüne getirin.
Kim olmak istiyorsunuz? Etrafınızda kimler var? Nerede olmak istiyorsunuz? Hangi konumda olmak istiyorsunuz? Hepsini bir bir net, berrak bir şekilde belirlemeniz lazım. Şimdi gözlerinizi sol yukarı döndürüyorsunuz. Hayatınızda güzel bir an, güzel bir sohbet ortamı, mutlu olduğunuz bir an gözlerinizin önüne geliyorsa, onu gelmiyorsa gözlerinizi yavaş yavaş öne döndürerek güzel, hoş sohbet bir ortam kendinize oluşturun. Sevdiğiniz bir insanla huzurlu bir ortam nasıl olur? Kendinizi nerede, kiminle ve nasıl huzurlu hissedersiniz? Onu yavaş yavaş oluşturun gözlerinizin önünde. Oluşturduğunuz bu huzurlu ortamı gözlerinizi yavaş yavaş sol yukarı çevirerek geçmişte yaşadığınız bir tecrübe, yaşadığınız bir deneyim gibi hatırlamanızı istiyorum. Sol yukarı bakarken tekrardan bu huzur veren, size mutluluk hissettiren ortamı tekrardan gözlerinizin önüne getirin. Bu ortamda biraz önce hayal ettiğiniz, dileğiniz her neyse onun gerçekleşmiş olduğu bir ortam ve onun hakkında adeta bir kutlama yaptığınız bir ortama dönüştürün.
Yani bir arkadaşınızla sohbet ediyor ortamı varsa orada bu başarıyı nasıl elde ettiğinizi ona anlatın. Ee, bir eğlence ortamı varsa dileğinizin gerçekleşmiş olduğu o anı kutluyormuş gibi yavaş yavaş gözlerinizin önüne getirin. Yani burada dileğiniz her neyse gerçekleşti. Onunla ilgili bir kutlama, onunla ilgili hoş bir sohbet ortamı nasıl istiyorsanız yavaş yavaş gözlerinizin önünde oluşturun. Burada dileğinizi yaşamıyorsunuz. Dileğiniz yaşanmış, ondan sonraki bir süreci paylaşıyorsunuz. Unutmayın. Nasıl başardığınızla ilgili, hayatınızın nasıl değiştiğiyle ilgili bir kutlama ortamı. Bu ortamda tüm duyularınızı kullanmanızı istiyorum. Kokusal, tatsal, zaten işitsel olarak belki konuşulanlar, sesler, her bir durumu algılayın. Her şeyle içinde olun o anın. Tüm hücrelerinizde hissedin. O mutluluk anını iyice hissetmenizi istiyorum. bir ile on arası kendinize bir derece verseniz en aşağı aklınıza bir anda yedinin üzeri gelmesi gerekiyor. yedinin altı geliyorsa biraz daha hissetmeye çalışın. Unutmayın, o anı kutluyorsunuz.
Şimdi burnumuzdan derin bir nefes alıyoruz. Karnımızda üç saniye tutuyoruz. İyice ortamı sindirin, özümseyin, ağır ağır ağızdan verirken o ortamın tadını çıkartın. Bütün bedenimiz rahatlamış. Mutluluk, huzur tüm hücrelerimizi kaplamış. Bir kez daha burnumuzdan derin bir nefes alıyoruz. Ağzımızdan ağır ağır veriyoruz. Şimdi dikkatinizi sağ gözünüze veriyorsunuz. Oradaki biraz önce mühürlemiş olduğumuz o beyaz ışığı oradan kalkmasını istiyoruz. Ardından sol gözümüzden kalkmasını niyetliyoruz. Sırasıyla sağ kulak, sol kulak, burnumuz, sadece kalkmasını niyetleyin yeter. Ve ağzımız. Şimdi yavaş yavaş dış dünyaya olan bilincimiz açılıyor. Kendimizi şimdi ve burada hissetmeye başlıyoruz. Bedenimizi hissediyoruz. Yepyeni bir versiyon, yepyeni bir olasılığa gözlerimizi açmak üzere burnumuzdan derin bir nefes alıyoruz. Karnımızda biraz tutup ağızdan hızlı bir şekilde verirken gözlerimizi açıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bu biraz detaylı bir çalışma. Ama dediğim gibi imkansız gibi görünen her neyse dileğiniz, onu zihnimize kabul ettirebiliriz. Bu sayede zihnimiz onu kabul edilebilir görmeye başlar. Ve bilinçaltımızda bu denge oluştuğunda dileğimiz her neyse onun gerçekleşme süreci de o kadar kısalır. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu ve huzurlu günler diliyorum. Görüşmek dileğiyle.